Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci söz Burdur Milletvekili İzzet Akbulut'a. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Sağlıkla ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasını konuşuyoruz. Ben de ne yazık ki merkezi hükümetten sağlık anlamında tam olarak istediğini alamayan ilim için, Burdur'umuz için konuşmak istiyorum. Çok saygıdeğer milletvekilleri, Burdur'umuzun devlet hastanesi 2023 yılının Aralık ayı itibariyle sonlandırıldı. Ama il merkezi aşağı yukarı 100 bin, ilçelerine baktığımız zaman 300 bin nüfuslu bir şehirde tek hastanesi olmasından kaynaklı birçok probleme yetişemiyor. Ne yazık ki hasta ya hekimlerimiz ve hemşerilerimiz ve hemşirelerimiz, sağlık personelimiz yetişemiyor. Bu anlamda çok acil bir şekilde Eğitim Araştırma Hastanesi'ne, çok acil bir şekilde tıp fakültesine ihtiyacımız var. Bu en son yapılan hastane olmadan önce Burdurlu hemşerilerimiz herhangi bir kalp krizi geçirmesi durumunda ne yazık ki ilk müdahale yapıldıktan sonra, dil altı verildikten sonra yakın illere, komşu illere gönderilmek zorundaydı. Son yapılan devlet hastanesinde anjiyo ünitesi getirildi ama ne yazık ki az önce bahsettiğim doktor yetersizliğinden kaynaklı yine aynı şekilde yarın icapçı olacak, yarın polikliniğe girecek kalp cerrahı çok az olduğu için yine aynı şekilde kalp krizine yeterli bir şekilde müdahale edilemiyor. Geçenlerde kulakları çınlasın, Burdur'da Şevkiye Ülkü teyzemiz vardı. Hastaneye gidiyor, hastalanıyor. Acile bir bakıyor sırada 370 kişi var. Doktorlarımızı eleştirmek mümkün değil. Çünkü baş edemiyorlar. Sayıları çok az ama hasta sayısı çok fazla. Oradan Isparta'ya sevki yapılmak durumunda geliyor. Sevk de değil hatta. Kendi imkanlarıyla çocukları götürüyor. Oradan oraya, oradan oraya adeta bir gribal enfeksiyondan dolayı ne yazık ki teyzemizi kaybedecektik ki çok şükür doktorlarımız sayesinde kurtuldu. Ve bizler yine diyoruz ki buraya devlet hastanesi yapılmadan önceki eski yere az önce söylediğim gibi bir tıp fakültesi, bir eğitim araştırma hastanesi gelirse o bölgede Oluşan durgunluğun da önüne geçeceğiz diyoruz. Biliyorsunuz sadece hastaneler sağlıkla alakalı hizmet vermiyorlar. Etraflarında eczaneler oluyor, etrafında medikalciler oluyor, kafeler oluyor, lokantalar oluyor. Şimdi o eski hastanenin yerinde yeller esiyor. Tıp fakültesi ya da eğitim araştırma fakültesi getirilirse, hastanesi getirilirse Burdur'a bu sorun da ortadan kalkacak diye düşünüyoruz. Yine kıymetli hemşerilerim, kıymetli milletvekillerimiz, 21. yüzyılda ne yazık ki ilçelerimizden gelen şikayetlere baktığımız zaman bunlar bizlere, milletvekillerine bunları çözmemek ne yazık ki yakışmıyor. Bakın 50 bin nüfuslu Bucak ilçemizde göğüs hastalıkları uzmanı sadece bir tane. Kulak, burun, boğaz uzmanı sadece bir tane. Hastanenin çatısı akıyor, en son 2017'de yapılmış. Çeltikçi ilçesinde doğru dürüst uzman doktor yok. Ne yazık ki birçok hasta Bucak'a ya da Burdur'a sevk oluyor. Yeşilova gibi Salda Gölü'nün olduğu turistik bir ilçede toplam 5 tane doktor var. Tıbbi cihazlar yok denecek kadar az. Karamanlı'da, Tefenni'de aile hekimleri var, pratisyenler var ama onlar da ne yazık ki yetemediklerinden dolayı önemli hastaları gönderiyorlar Burdur'a ya da yakın büyük illere. Çavdır'da hastanede asansör yok, düşünün. Röntgen bodrum katta çekiliyor. Allah muhafaza bir hastanın ayağı kırılsa karga tulumba o bodrum kata indirilmek durumunda kalacak. Yine Kemer diye bir ilçemiz var. Orada da eski bir sağlık ocağı var. Dikiş atılacak, iğne vuracak kimse yok. Dirmil'de yine güzel bir ilçemiz, 5 yataklı sağlık ocağından farksız bir tane hasta var. Hasta sağlık ocağı var. Ne yazık ki sağlıkta devrim yaptık diyorsunuz ama Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Burdur ilimizin de dört bir yanından sağlık konusunda feryatlar yükseliyor. Umarım inşallah en kısa sürede bu sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında hep birlikte çözeriz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.